Joygame'in oyunlarından biri olan Rakion bir dönemin popüler ve vazgeçilmez oyunlarındandı. Her ne olduysa bu oyun artık hiç oynanmıyor. Peki bu oyunun batmasındaki neden neydi? Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımı desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Rakion 12 Ocak 2005 yılında piyasaya sunuldu. Güney Koreli oyun geliştiricisi Softnix tarafından geliştirildi ve herkesi heyecanlandırdı. Rakion aksiyon, strateji ve rol yapma oyunlarının unsurlarını birleştiren çevrimiçi çok oyunculu bir oyundu. Herkes bu oyuna Wolfteam tarafından geldiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Çünkü Wolf Team'in yükleme ekranı kısmında bir de Rakion denilen bir oyun daha vardı. Herkes ya buradan merak edip indirdi ya da arkadaşlarının önerisi üzerine indirip oynadığını düşünüyorum. Bu arada oyun 2009 yılında Joygame tarafından Türkiye sunucuları açılarak geldi. Yani Türkiye'de bu oyunun tanınması 4 yıl sonra olmuştu. Oyunun temel bilgilerinden bahsedersek her biri kendine özgü yeteneklere ve güçlü yönlere sahip 5 farklı karakter sınıfına sahip. Bunları sırasıyla özetleyecek olursak birinci sırada Kılıç Ustamız var. Kılıç Ustası yakın dövüşte üstün olan bir yakın dövüşçüdür. İkinci sırada Archer var. Archer'lar uzak mesafeden hasar verebilen menzilli bir savaşçıdır. Üçüncü sırada Mage var. Mage'ler düşmanlara saldırmak için güçlü sihir kullanabilen bir büyücüdür. Dördüncü sırada Ninja var. Ninjalar hızlı hareket edebilen ve beklenmedik açılardan saldırabilen hızlı ve çevik bir dövüşçüdür. Son sırada Demirci var. Demirci diğer oyuncular için silahları ve zırhları onarabilen ve yükseltebilen bir destek sınıfıdır. Ama bir de oyuna daha sonra eklenen suikastçı beta test olarak sınıfı da eklendi. Oyuncular karakterlerinin seviyesini yükseltmek ve yeni silahlar veya yeni ekipman satın almak için kullanabilecekleri savaşlara katılarak deneyim puanları ve altın kazanabilirler. Ayrıca oyuncular oyundaki güçlü canavarları yenerek hücre puanları adı verilen özel ögeler elde edebilirler. Bu hücre noktaları oyuncuya savaşta yardımcı olması için Rakion adlı güçlü yaratıkları çağırmak için kullanılabilir. Rakion'da her level atladığımızda 3 yetenek puanı kazanıp karakterlerin özelliklerini geliştirebiliyorduk. Bazı diğer oyunlardaki gibi de eşyalara artı basabiliyorduk. Oyunun içinde kaos puanı denilen bir sistem vardı ve her bir rakip öldürdüğümüzde daha da güçlenebiliyorduk. Rakion'un içinde birçok oyun modu vardı ama bilinenlerden zombi modu, bölüm oyunları ve başkomutan savaşları bilinen en iyi oyun modlarındandı. Rakion'un benzersiz özelliklerinden biri de Golem Savaşı modudur. Bu modda oyuncular oyuncu tarafından kontrol edilebilen güçlü makineler olan kendi golemlerini inşa edebilirler. Bu golemler farklı silah ve ekipmanlara özelleştirilebilir ve oyuncular onları düşman takımlarına saldırmak ve onlara karşı savunmak için kullanabilir. Oyunda Pro League denilen bir şey de vardı. Bu ligde de seçkin usta oyuncular vardı. Bu lige girebilmemiz için karakterimizin levelini 99 yapıp ardından da Pro League'e girmemiz için gerekli olan test aşamasına sokuluyorduk. Bunlar sırasıyla oluşturulan 50 bölümü S yani en iyi seviyede olarak bitirmemiz, 1000 tane oyun kazanmamız ve 2000 altınımızın olması şartıyla Pro Ligi'ne girebiliyorduk. Girdikten sonra da verilen 2 tane sınıf atlama bölümünden en az B seviyesinde bitirmemiz gerekiyordu. Bunlar da yapıldıktan sonra oyundaki silahlarımızı değiştirebiliyor, bir çakra kazanıyor ve oyundaki profil resmimiz değişiyordu.
Batış hikayesine gelecek olursak daha yeni ve daha gelişmiş oyunlar piyasaya çıktıkça oyuncular Rakion'u geride bırakarak dikkatlerini bu yeni oyunlara kaydırdı. Ama bu sadece bir nedenden dolayı oluşmuyor maalesef. Birçok nedeni var. Bunları listeleyecek olursak birinci sırada güncelleme eksikliği var. Softnix son yıllarda oyun için herhangi bir önemli güncelleme yayınlamadı. Bu da oyuncuların eğlenebileceği yeni içerik eksikliğine de yol açtı. Bu güncelleme eksikliği oyunun birçok oyuncu için bayat ve ilgi çekici olmadığını da hissettirdi. İkinci sırada hile ve bilgisayar korsanlığı var. Birçok çevrimiçi oyun gibi Rakion da hile ve bilgisayar korsanlığıyla boğuşuyor. Bu da meşhur oyuncuların deneyimini mahvedebiliyor. Zamanla oyunda hile ve bilgisayar korsanlığının yaygınlığı bazı oyuncuları da uzaklaştırdı maalesef. Üçüncü sırada sunucu kapanmaları var. Softnix şirketi çeşitli ülkelerdeki Rakion sunucularını kapattı ve bu durum bu bölgelerdeki oyuncuların oyunu oynamaya devam etmesini de zorlaştırdı. Dördüncü sırada farklı oyunların devreye girmesi var. Rakion, benzer oynanış ve özellikler sunan diğer çevrimiçi çok oyunculu oyunlar arasında zorlu bir rekabete karşı karşıyaydı. Örnek vermek gerekirse League of Legends, Dota 2 ve Overwatch gibi oyunlar birçok oyuncunun dikkatini çekerek Rakion'u geride bıraktı. Ve son sıramızda en önemli olan etmen Pay to Win var. Oyunda aylarını hatta yıllarını veren oyuncular para yatıranlara karşı tepki sundular. Çünkü para yatıranlar oyundaki bütün şeyleri rahatça alabiliyorlardı. Bu da maalesef oyuncuların azalmasına yol açtı. Sonuç olarak Rakion ilk yıllarında büyük bir takipçi kitlesine sahip olan popüler bir oyundu. Ancak yaşı, güncelleme eksikliği, hile ve bilgisayar korsanlığı, sunucu kapanmaları ve diğer oyunlardan rekabet nedeniyle popülerliği de zamanla azaldı. Üçüncü maddede de belirttiğim gibi bu sunucu kapanması bizim ülkemizde de gerçekleşti. Ama daha sonra sunucular Steam'e yıllar sonra gelmiş olsa da maalesef eskisi kadar kitle toplayamadı. Zaten eski hesapları da maalesef girilemiyordu. Böylelikle oyun sıfırdan bir deneyim sunuyordu bizlere. Bu da kalan kemik kitleyi daha da sinirlendirdi ve bir avuç kitle de böylelikle oyunu oynamamaya karar verdiler.